Merhabalar, bu videomuzda A bir sınavının mektup yazma çalışmasından bir adet örnek vereceğiz. Mektubumuzun başında kime hitap ettiğimizi belirtmemiz gerekiyor. Bir kuruma mı hitap ediyoruz yoksa bir insana mı? Bir kuruma, otele, okula, büroya hitap ediyorsak eğer an diye başlamamız gerekiyor. An das Hotel bla bla bla. İşte nokta nokta oteline, nokta nokta bürosuna gibi. Resmi bir iletişim kurmamız gereken birine yazıyorsak eğer sehr geehrte Frau Schmidt, sehr geehrte Herr Schmidt, e, Sayın Bayan Schmidt, Sayın Bay Schmidt gibi. Bir kız arkadaşımıza yazıyorsak veya samimi konuşmamız gereken birine Liebe, erkeğe ise Lieber diye başlamam gerekiyor. Veya bir öğretmenime yazıyorsam ya da iş arkadaşıma meine liebe Lehrerin, mein lieber Lehrer. Bakın kız erkek yine ayırıyoruz. Mektubumuza son verirken sevgiler, saygılar anlamında viele Grüße eklemeyi unutmuyoruz. Veya samimi birine yazıyorsak ve bir plan yaptıysak bis dann diyebiliriz. O zamana kadar görüşürüz diyebiliriz. Ee, bunu söylemeden önce karşı taraftan bir cevap bekliyorsak muhakkak ich warte auf deine Antwort, cevabını bekliyorum. Ich bitte um eine Antwort. Ich bitte um Ihre Antwort. Bu daha resmi. Bitten um, rica etmek. Bir cevap rica ediyorum. Ya da sizin bir cevabınızı rica ediyorum şeklinde bitirmemiz gerekmektedir.
Başlıyoruz. Sie möchten im August Dresden besuchen. Ağustos'ta Dresden'i ziyaret etmek istiyorsunuz. Schreiben Sie an die Touristeninformation, turist bilgilendirme işte bürosuna yazın diyor. Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Önce mektubunuzda bunu belirtin. Bitten Sie, rica edin. Informationen über Filme, Museen und so weiter, Kulturprogramm. İşte kültür programları gibi, işte müze, film, kafe, gezilecek yerleri bilgisini rica edin. Ve fragen Sie Hoteladressen, otel adreslerini sorun. Mektubumuzun en başına sağ üst köşeye önce bulunduğumuz şehri, ardından den yazıp tarih atıyoruz. Ağustos olmasın. Ve bunun altına günü yazıyoruz. Ve geldik giriş cümlemize. Resmi bir yere yazdığımız için bunu e, an die diye giriş yapalım. An die Touristeninformation.
İstersem an die Touristeninformation Büro'da diyebilirim. Hallo diye başlıyorum. Şimdi mektubu neden yazdığımı söyleyecektim. Giriş yaparken yukarıda verilen yönergelerdeki cümlelerden kopya çekebilirsiniz aslında. Size yukarıda ne diyor? Sie möchten im August Dresden besuchen. Size şunu diyebilirsiniz. Ich möchte im August Dresden besuchen diyebilirsin. Ich möchte, istiyorum. Ağustos'ta ama Dresden hakkında hiçbir bilginiz yok. Bilgim yok diyeceğim. Aber ich habe keine Informationen. Neresi hakkında bilginiz yok? Über Dresden. Şimdi diyeceğim ki bana oralar hakkında bilgi gönderebilir misiniz? Rica cümlesi kurmayı öğrenmiştik. Können Sie mir bitte? Bana nokta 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 yapabilir misiniz lütfen? Können Sie mir bitte? Ne hakkında bilgi göndereceklerdi? Informationen über Museen, Kafe, ne diyebilirsiniz? Yerler, Orten und so weiter. Schicken. Schicken, göndermek. Ve otel adreslerini isteyeceksiniz. Şimdi diyelim ki Dresden'de nerede kalabilirim? Wo kann ich, nerede Dresden'de? In Dresden übernachten. Şuraya da soru işaretimizi koyalım. Dresden'de nerede kalabilirim? Übernachten. Ee, gecelemek. İsterseniz bleiben da yazabilirsiniz. Kalmak. Ama bir otelde geceleyeceğiniz için übernachten kullanmak daha mantıklı. Ee, bana otel adreslerini atabilir misiniz? Yine aynı. Können Sie mir bitte die, çoğul artikelimizi koymayı unutmayalım. Die Hoteladressen schicken. Ya da yazabilir misiniz de diyebilirim. İstersem ben buraya schreiben da diyebilirim. Bana otel adreslerini yazabilir misiniz?
Ne yapacağım şimdi? Sizden bir yanıt bekliyorum diyeceğim. Ich warte. Ya da warte demeyelim. Daha resmi bir konuşma olacağı için rica ediyorum, ediyorum diyelim. Ich bitte um eine Antwort. Bir cevap rica ediyorum. Sevgiler. Viele Grüße. Ve ne yaptım? Mektubumun sonuna sevgi, saygı ifadesini ekledikten sonra sağ en alt köşeye adımı soyadımı yazıyorum ve mektubum bitiyor.